Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Disaster Save'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Bu hafta inanılmaz yoğun bir hafta geçirdiğim için Disaster Save'lerle alakalı bir şeyler yapamadım. Daha çoğuna bakamadım da. Öyle de bir sıkıntı var. Bugün itibariyle bir başlayıp takır takır getirmeye çalışacağım. Mümkün oldukça, yani boş olabildikçe diyeyim. Bugün hemen bir Iron Man German Reich save'imiz var. 1943 yılında Normandiya'nın durumu iyi değil, İtalya'nın durumu iyi değil, Rusya'nın durumu hiç iyi değil. Çok uzatmadan başlayalım. Evet, ülkenin güncel durumu böyle gözüküyor. Şöyle bir şey yapmış oyunu bana atan arkadaş. Ordusunu kendi geri çektikten sonra buraları patlatmış. Dolayısıyla Rusya'yı itmeye çalışmak şu anda şey dışı. Mevzu bahis dışı diyelim. Bizim şu an Reich komiseratlarımız var. Reich komiseratlardan mümkünse manpower çekmemiz lazım. Çünkü ona da hemen değineceğim. Şuralarda da var galiba. Şunları da çek. Burası bizim Bulgar veriyor mu? Bir saniye. Galiba biraz kasıyordu. Şöyle yapalım. Şimdi manpower'ı biraz çektik. Bunun sebebi çünkü Scraping the Barrel'dayız. Scraping the Barrel'a <laughs> geldikten sonra bu save'e devam etmenin ne anlamı kalır bilmiyorum. Ama Allah düşürmesin. Üzerine fıçı <laughs> giydirmiş insanları salmayalım. PP lazım. O yüzden Resistance Suppression tamamen bırakıyoruz. Resistance durumuna bakarsak fena değil. Çok kötü sayılmaz. En azından daha beterlerini gördük. Geri çekilme noktası durumunda şöyle bazı sıkıntılarımız var. Şimdi Reich komiseratlar çıkartmamanızı öneriyorum. Neden çıkartmamalısınız? Çünkü Reich komiseratları çıkarttığınız zaman onlar direnişlere karşı çok fazla bir şeyde bulunmuyor arkadaşlar. Nasıl anlatabilirim size? Müdahalede bulunmuyor ve çok yükseldiği zaman siz orada attrition yemeye başlıyorsunuz. Bu çok büyük bir sıkıntı. Kiev hattının arkasına çekilmiş oyuncu şimdilik öyle kalabilir. Bize zaten silah gerekecek her şeyden önce. Bir grup askerini de batıya çekmiş fakat batıya çektikleri garnizon diye geçen 20 vitlik bir birlik. Hazır puanımız varken onları bir tıraşlayacağız. Çünkü 20 bit biraz fazla. Heavy tankı var. Yaklaşık 9 tane ve 40 bit gitmiş. Allah rızası için bir daha <laughs> böyle bir şey yapmayın. 800 breakthrough'lu tank mı olur? 61 organizasyonlu ne yapıyoruz arkadaşlar? Sabaha kadar savaşacak mı bu? Yani hiç anlamı yok. Sakın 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 böyle bir tank yapmayın. Statlarına bakın, hiç olmadı yani.
Piyade yapmış. Piyade de 40 bit. Bu da inanılmaz bir maliyet. Bunu çok hızlı bir şekilde tıraşlayacağız. Hiç mi hiç ihtiyaç yok çünkü böyle bir şeye. Bir topçu daha çıkart. Bir piyade ekle. 21'de şu an sabit kalabilir. Hapşıracağım galiba. Tamam. Yaşıyorum. Support çok fazla kullanıyor. Signal, yani signal'a gerek yok. Kullanmanız gerekmiyor o kadar. Dolayısıyla onu da cebe atacağız. Sadece bu hareketten 784 bin manpower, 56 bin silah, 12 bin topçu, 2000 support ve 1100 de truck kazanıyoruz. Sadece ufak bir dokunuşla, yaptığımız ufak dokunuşla. Denizaltı 4'leri açmış fakat denizaltı 4'ün dizaynını göstereyim. Radar koymuş. Şimdi radar koymanız surface detection'ı arttırıyor. Güzel. Ama o olmasa da zaten surface detection'ınız çok kötü değil. Onun yerine şnorkel yaparsanız denizaltılarınızı bulup vuramazlar. Buna ek olarak denizaltı çok pahalı çünkü krom kullanıyor ve torpido tüpleri yüzünden 1100 production cost'u var. Bunlardan en az bir tanesini çıkarttığımızda yaklaşık bir 200 civarı production cost'tan kurtarıyoruz. Torpido atak çok aşırı önemli değil. Zaten torpidosu var, yok değil. Dolayısıyla biraz daha ucuzlatmaya gidelim. Daha çok basmak gerekecek bundan. Bunları birlere alalım. Heh, bir de öyle bir durum var. 203 tane denizaltı var. Oyunun başından beri denizaltı basmış oyuncumuz ve onları limanda tutmuş. Yani çıkarma yemesi gayet doğal olmuş sanki. <laughs> Beklemiş. Bana çıkarma atın diye beklemiş gibi duruyor. Şunları hemen bir ayarlayalım. Bu filonun içine de, ya da o filonun içine koyma ya. Mecklenburg'a çıkartalım hepsini. Mecklenburg'da daha sonra dağıtırız. Bu 203'lüyü patır patır öldürteceğim. Çünkü bir işe yaramaları lazım bize. Şimdi üretim çizelgesi, mekanizeye gerçekten gerek yok. Çünkü ölüyoruz zaten malzeme olarak. Silah toparlamış ama yeni değiştirdiği için production efficiency toplamamış. 60 silah için yeterli olacaktır. Şunları da açalım. 20 support için yeterli olacak. Topçu içinse 50 inanılmaz bir sayı. 30'a düşürmemiz yeterli olacaktır. Tren 800 tane var, o yüzden bir tane koyduk. Tırağı biraz arttırdık ve havaya köklemeye başladık. Havada da şöyle bir durum var. Havayı maalesef hiçbir şey vermeden çıkartmış. Bu da başka bir sıkıntı. Evet, böyle çıkartabiliriz.
Yine aynısı kas için geçerli fakat şöyle bir durum var. Kası değiştireceksem önce designer'ı değiştirip öyle yapsam designer'ı almış olur. Kası çünkü designer'sız açmış arkadaşımız. Dolayısıyla sıkıntı. Macar'dan bunu aldık. Senden bir adet daha aldık. Araştırmalarda tam buraları açabiliriz. Buralarda sıkıntı yok. Sentetiği boş ver. Dispersed Industry falan duruyor. Elektrik torpidoyu da boş ver. O da boş iş. Military Police'e ihtiyacımız var. Sonderkraft'ı hepten boş <laughs> ver. 194 gün ver. Bunlardan birinin işi biter bitmez de Fighter 3'e gitmemiz gerekiyor. Deposunda ve sahada inanılmaz bir uçak var oyuncunun. Fakat 7.3K deposunda duruyor. Sahada da bir 2000 küsür var. Yani 10K'ya yakın fighter var. Fakat dediğim gibi şeysiz açtığı için o fighter'lar çöp ve çatır çutur vurulacaklar eğer bir şey olursa. Dolayısıyla onlara fazla güvenemeyiz. Şu Expedition'ı silelim. Garnizon adıyla geçen birlikleri normal piyadeye çevirelim. Bu Field Marshal'ı oraya gönderelim. Bunu boş ver. Türkiye'yi zaten diğerleri tutar. Bu tarafta bir şey var mı? Tamam, 112 piyade de normal olarak geçiyor. Dediğim gibi bu tarafta büyük ihtimalle direniş yiyeceğiz ve çekilmemiz gerekecek. Tekrar tekrar söyleyeyim. Reich Komiseratlar iyi bir tercih değil. Yapmamanızı şiddetle öneriyorum. Aa, fazla böldük. Vanilla'nın en sevmediğim şeylerinden biri. Bir tane de bunu böl, tamam. Tak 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 ve tak. İtalya'yı korumamız lazım. Ne olursa olsun. Dolayısıyla daha çok İtalya etrafına yoğunlaşacağız ama bütün denizlere bir göz atacağız. Uçak. Uçak başka bir dert ve bölünmeleri çok kötü. Biner biner bölmüş oyuncu. Biner biner bölmek size inanılmaz derecede bir şey sıkıntısı yaratır. Düzenleme sıkıntısı yaratır. Her zaman 800 üstünden gidin. Çünkü tak tak 100'e kadar bölebilirsiniz. Bitti. Eğer binlik yaparsanız 250 falan olacaktır. Bazı havaalanları 200'lük olduğu için onun sıkıntısını, derdini çekersiniz. Kaslar önde oynar. Kası öne yollayalım. Aşağıya da çektik biraz. 1.6K daha var. Tam bak bu havaalanına uyuyor. Tamam, şimdilik bu kadar uçak yeter.
Peki. Pocket yemiş askeri. Tanklar. Tankların da yaklaşık 5 tanesini silebiliriz. Neden 5 tanesi ve tamamı değil? Hemen şöyle anlatmaya girişeyim. Bir malzeme fazlası çıkartacak bize. Yani heavy tank açımız ve mekanize açımız düzelecek. 2, gittiği doktrin zaten Mobile Warfare. Mobile Warfare'da piyade rezalet ötesi. Dolayısıyla bize çok büyük bir faydası yok. SFP'ye dönmemiz gerekiyor. Fakat dediğim gibi SFP'ye dönmeden önce buranın etinden sütünden biraz faydalanmamız lazım. Army Experience'ımız var şimdilik. Şu tanklar bitene kadar böyle devam edebiliriz. Onun dışında Party Popularity almış. Division Speed fena değil. Fena değil bunların şeyleri. Güzel. Bize deli gibi PP lazım çünkü üretimimiz sıçmış durumda. Yani %16 factory output var. Bu ülke hiçbir şey üretmiyor. Güzel. Reich komiseratlardan bir 400K'ya yakın asker almış bulunduk. Hadi bakalım. Bir de cepheyi çok ileride tutmuş. Yani gerek yok bu kadar ileride tutmaya. Şöyle yapacağım. İtalya'yı çok ileride tutmayacağım sadece. Tepeye ne kadar yakın olursa o kadar rahat olur. Asker sayısı çok az. Asker kesinlikle basmamız lazım. Şu ekipman bir toplanırsa. Hatta toplanmasın, boş ver. Beklerken toparlar o. 30 tane falan asker basıp bekletelim. O sırada tanklar. Tanklarımızı iyi kullanmamız lazım. İtalya tarafını yarıp geçmem gerekiyor. İtalya tarafı bize biraz sıkıntı uzun vadede. Ama onlar da bitecek. Fabrika sayımız bir artıyor bir iniyor. O büyük ihtimalle şeyle de alakalıdır. İnşaatta Brandenburg, Thüringen, Sudeten, Sachsen, Bohemia'ya ve bu tarafa yapmanız yine anlamsız. Çünkü core değil, occupied state. Bastığınız fabrikaları almıyorsunuz oradan. Yani aklınızda bulunsun, oraya yapmayın. Sudeten hariç. Sudeten core state. Geldi mi tanklarımız? Geldi. Bir organizasyonlarını toplasınlar, kutuları salacağız. Bu sırada onu da göstermiş olayım. Belki aklınıza takılabilir. Bu cost effective bir tank değil. Her şeyden önce bunu bir belirtmekte fayda görüyorum. 33 costlu bir tank modda bile çok pahalı sayılabilecek seviyede bir tank. Hiç cost effective bir tank değil. Ayrıca Breakthrough'un ne kadar zayıf olduğunu demin birliğin içinde gördünüz. Hani Breakthrough için autoloader veya armor skirt alınabilir. Zırh da sağlıyor zaten. Hani fena olmaz.
Hız çok aşırı yapılmak zorunda kalmış. Çünkü reliability göte gelmiş. Reliability'yi Allah kurtarsın. Nasıl kurtulacak? Bunlardan birini çıkartırsınız. Wet ammunition verirsiniz. Bunu düzeltir, gazoline'a çekersiniz. Hıza verdiğiniz, eğer mekanize oynuyorsanız 8.5 8.9 o civarlar fena değil. 8.5'da tutabilirsiniz. Reliability 86. 31'e kadar düştü. Yani heavy tank şunu da almamız lazım ama statları falan düşmeye başlayacak. Radyo bile 2.5 veriyor. Yani çok pahalı arkadaşlar. Medium belki eklenebilir reliability için. Bilmiyorum. Ama breakthrough düşer deli gibi. Yani kısacası tank vanilla'da yapacaksanız bu iyi bir tercih değil. Onu bir aradan çıkartın o yüzden. Şöyle bir vuracağız. Yapmak istediğim ufak bir dokunuş var. Normalde yapmadığımız bir dokunuş ama farklılık olsun. Hep benzer şeyleri yaptığımız için. Şöyle bir light tank tasarlayacağız. Çok pahalı olmasını istemiyoruz. Radyo her türlü pahalılığını arttırıyor. O yüzden Improved Radio'da tutacağım. Flame support verdim. Zırh da welded olabilir. Önemli değil. Ah, dokunsalar kırılır bir tank zaten şu anda. Autoloader falan çok etkilemiyor ya. Breakthrough. Daha da ucuz bir hale getirebiliriz. Tamam, öyle yapalım. En ucuz haliyle çok da bir şey katmayan, sadece terrain buff'ı verecek olan bir tank yapacağız. 4.60, neredeyse silaha yakın seviyede bir fiyatı var şu an. Hatta Riveted Armor bile verebilirim. Aynen, Riveted Armor da ver. Bogie ne veriyordu? Bogey'de bir fiyat kısıyor. Ya kısabildiğim her yerden kıstım, sana silahtan daha ucuz bir Flame Support Company tank yaptık. Şunu bir 35 ile falan üretelim. Tamam. Truck çok fazla olmuş. Şöyle yapalım. Geri kalanlar da yavaştan toparlayacak. Dam dam dam. Aa, havayı vermedik. Havayı vermezseniz %35 bonus alıyorlar bu sırada. İsteyeceğinizi zannetmiyorum böyle bir farkı. Ya da ekonomik olarak kaldıracağınızı pek zannetmiyorum böyle bir farkı. Onu göz önünde bulundurmanızı şiddetle öneririm.
Ben de şöyle. Havaalanını vuruyorlar bu sırada. Havaalanını vururlarsa ve eksiye girersek problem. O yüzden mümkün olduğunca. Bak hava gelince ne güzel itiliyor. <laughs> Hakikaten koca bir oh. Nasıl ya? Of, biri gitti ya toprak aldı ya bir yer bıraktı, bir şey oldu. <laughs> Allah'ım yarabbim. Tebrikler, artık bütün dünyayla savaştasınız. Rahatça kafayı yiyebilirsiniz. Badabim, badabum. Tabii politik ekran gözükmediği için biraz nahoş gözüktü ama. Badabim badabum, buradan İngiltere bile çıkabilirsiniz bu kadar denizaltıyla. O yüzden bir disaster save'i daha bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.